Herkese merhabalar. Lezzetli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli ve çok pratik bir kahvaltılık tarif hazırladım. Tarifimiz için 3 adet patatesi doğradım. 1 adet büyükçe bir soğanı da yine piyaz bir şekilde doğrayıp hazırladım. Patatesleri çok fazla ince doğramadım. Elma diliminden biraz daha ince olacak şekilde doğrayıp hazırladım. Şimdi bunları pişirme kağıdı sermiş olduğum fırın tepsisine alacağım. Üzerine baharat ve sıvı yağ gezdirdikten sonra fırında pişireceğim. Yapımı gerçekten çok pratik. Bilenler zaten biliyordur ama ben bilmeyenler için bu pratik tarifi de sizler için hazırlamak istedim. Benim çok sık yapmış olduğum kolay tariflerden biridir. Dilerseniz patates ve soğan miktarını azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Şimdi patates ve soğanların üzerine 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz, baharat ve tuz miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ve üzerine 1 tatlı kaşığı kajun baharatı ekliyorum. Kajun baharatını baharatçılarda bulabilirsiniz. Birçok baharatın bir araya gelip öğütülmesinden elde ediliyor. 1 tatlı kaşığı kajun baharatını da ekledikten sonra çeyrek çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Bütün malzemeleri tepsiye aldıktan sonra güzelce karıştıracağım. Düzeltip fırına pişmeye göndereceğim. Dilerseniz bu malzemelerin içerisine farklı sebzeler de ilave edebilirsiniz. Tabi sadece patateste de bu işlemi yapabilirsiniz ama sizlere tavsiyem patatesin içerisine mutlaka bir adet soğanı piyaz doğrayıp ekleyin. Gerçekten çok farklı bir lezzet çıkıyor ortaya. Bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra tepsiye dizerken soğanların patateslerin altında kalmasına özen gösterelim. Soğanlar patateslerden çok daha çabuk pişeceği için üzerinde kalırsa yanabilir. Buna dikkat edelim lütfen. Patateslerim artık pişmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğum 200 derece alt üst ayarda fırında pişmeye gönderiyorum. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Patatesler nar gibi kızardıktan sonra fırından alabilirsiniz. Bir çatalla da kontrol edin. Pişmişse zaten tamamdır. Patateslerimi fırından aldım. Çok güzel bir şekilde kızardılar. Çok az yağ kullanarak bir tepsi patates yaptık. Bu tarifi mutlaka deneyin. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Denedikten sonraki yorumlarınızı bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.